Bayrağını kaldır lütfen.
Geçmiş olsun. Hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Merhaba. Hoş geldiniz.
Milli takımı Türk Yıldızları'nın evine hoş geldiniz. Bir an önce tanışalım mı? Hazır mısınız? O zaman alkışlarınızla.
Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı coşkusunu sizlerle birlikte yaşamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Hepinizin bayramı kutlu olsun şimdiden.
Pasaj düzeninde çelik kanatlı kartallar. Türk milletinin kahraman pilotları. Gece değil, gündüz parlayan yıldızlar. Hep birlikte el sallıyoruz. Onlar sizi görüyorlar.
Yanlar. İşte Türk askerinin eşsiz cesareti, eşsiz yeteneği. Mısınız? Evet, ilk turlarını gerçekleştirdiler. Bir kez daha hazır. Her şey vatan için. Hep birlikte el sallıyoruz pilotlarımıza. Hep birlikte el sallıyoruz. Evet, onlar Türk milletinin gökyüzündeki milli takımı. Onlar Türk Yıldızları. Bayramınız kutlu olsun.
Buldum. Komutanlar benim için 23 Nisan'ı kutladı. Çok güzeldi. Çok sevdim. Bir daha gelmek istiyorum.
Çok güzeldi, gayet güzeldi. Çok güzel hareketler oldu. Çok beğendim.
Gelecekte bir pilot olmak istiyorum. Güzel bir gösteriydi. Onları tebrik ediyorum. Başarıların devam etmesini diliyorum. Bu kadar.
Şaşırdım nasıl yaptıklarına. Ben de büyüyünce pilot olup Türk Yıldızlarında öyle gösteriler yapmak isterdim. Teşekkür
Daha gür ama.